Merhaba sevgili aslanlar. Evet, otuz bir Ekim ve dört Kasım arası siz aslanları neler bekliyor? Yükselen burç diyelim, ay burcu diyelim ama sonuçta bir aslan. Ve aslanın e, güneş enerjisi çok kuvvetli ve ayrıca biliyorsunuz e, artık e, güneş e, yavaş yavaş Aslan burcunda, e, Akrep burcunda ilerlemeye başladı. Ve bu Akrep burcunun bütün özelliklerini aslana yansıttı. Biliyorsunuz güneş aslanın yöneticisi. Yönetici hangi burca gittiği zaman o burcun özelliklerini aslana yansıtıyor ve otuz günde bir bir burç değiştiriyor. Şimdi aslanlar akrep özelliği taşımaya başladılar bu hafta. Bir de biliyorsunuz As-, Akrep burcu aslanların aile ve yuva evinde oldu. Aile ve yuva evinde olan aslanların e, ailedeki konular çok önemli oldu. Hani vardır ya, e, güneş tutulması özellikle aslanlarda bu aile evinde biraz yordu aslanları. Çünkü ailede yaşanan problemler, konular, aile arasında yaşanan miraslar, mirasla ilgili saklanmış konular, kendi aralarında unutulmuş konular. Bütün bunlar sevgili aslanların çok yorulmasına neden oldu ve kendilerini artık düze çıkarmak istiyorlar ve ayrıca bir şeyleri aşmak istiyorlar. Bunun için de arkadaşlarıyla, dostlarıyla, aileleriyle aile toplantıları yapmaya bayılıyorlar sevgili aslanlar. Ve bu arada karşıt evlerinde Kova'daki Satürn retrodan kurtuldu. Retrodan kurtulmasıyla birlikte e, duygusal ilişkileri, iş ilişkileri yeniden gündeme geldi sevgili aslanların. Aslanlar kendi içinde kaos yaşıyorlar ve kare, güneş tutulmasıyla Satürn karesini e, bir türlü kendilerine önüm, e, benimseyemediler, özümleyemediler. Ama bunun için de çaba sarf ediyorlar. Özellikle kariyer evlerindeki Uranüs Boğa burcunda, Kuzey Ay düğümü Boğa burcunda, Zıt burcunda güneş tutulması ve tabii ki gelecek hafta sekizinde de e, gelecek olan ay tutulmasıyla birlikte aslanların iş evi, kariyer evi birdenbire karışacak. Ama ne olursa olsun Jüpiter Koç retrosundan aslanlar güzel faydalanacak. Ayrıca ikizlerdeki Mars'ın retrosu, biraz geçmişe özlem duyuyorsunuz galiba sevgili aslanlar. Hani vardır ya sizde, ah eski günler. Evet, bu tutulma yeniliklere hazırlarken eski günlerinizin de içini burkuyor. Şimdi Mars ikizlerde eski dostlarınızı, arkadaşlarınızı arıyorsunuz. Aynı zamanda e, Jüpiter retroda hemen başı, bavulunuzu alıp gitmek, başka yerlere gitmek istiyorsunuz. Hayatınızı başka konumlarda kurmak istiyorsunuz. Yerinizden kıpırdayamıyorsunuz. Enerjinizi sallayarak yükseltiyorsunuz. Yani sevgili aslanların hem aile ilişkileri hem kariyer ilişkilerinde sert bir etkileşim var. Ama o sert etkileşimi seviyor sevgili aslanlar. Ciddi anlamda seviyorlar Ve bu etkileşim sayesinde güçlerini gösterme imkanı buluyorlar. Egoları var, gururları var, enerjileri var, kendi alanlarında bakımları var ve kendi özgüvenleri yüksek ama kariyerde, işte, aileydi bunlar onları biraz sıkıştırmış durumda. Güneş tutulmasıyla birlikte ev alıp ev satabilirler. Ailelerindeki bazı mirasları bölüşebilirler kendi aralarında. Hani böyle ayrıştırabilirler. Aileden birisi ayrılmış olabilir. Yeni ev, yeni bir iletişim içine girebilirler. Kariyerlerinde yeni bir iş alanı bulabilirler. Sürpriz iş teklifleri gelebilir ve bozulmuş olan konular tekrar gündeme gelebilir. Yani düzeltilmesi gereken konular, düzeltilemeyen konular, hepsi bunlar kendi içinde sorun yaratıyor. O yüzden sevgili aslanların kafaları bayağı karışık ama Jüpiter Koç onları muhteşem bir eski enerjilerini tekrar kazanması için dışarıdan doping yapıyor. Ve aynı zamanda Mars'tan da güzel etki aldığı için sosyal ilişkilerinde eski dostlarla, arkadaşlarla bir araya olacak. Ama enerjisini gösteremediği alanlara da çok girmek istemeyecek sevgili aslanlar. İlginç bir hafta aslanlar sizin için. Evet, baktığımız zaman pazartesi çalışma hayatınız çok önemli. Disiplinli yaşamak istiyorsunuz. Salı, çarşamba sizin için çok önemli. İkili ilişkilerinizde bazı testlerden geçiriyorsunuz karşınızdaki insanları ve duygusal konulara takılıyorsunuz. Aynı zamanda perşembe ve cuma, evet, maddi konular çok önemli ve hafta sonu tabii ki en çok sevdiğiniz şey arabanıza atlamak ya da hemen böyle bavulunuzu alıp bir yerlere koşup gitmek. Bu uçak yolculuğu olur, otobüs yolculuğu olur, kendi arabanızda olur ama bir yerlere kendinizi atmak istiyorsunuz. Hadi bakalım yapın sevgili aslanlar. Haftaya bir ay tutulması var, onu konuşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Enerjinizin bölünmesine de izin vermeyin. Sevgiler diyoruz.